Şimdi gözlerimizi kapatalım. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Gözlerimizi kapattığımız zaman zihnimiz alfaya, teta'ya, ben delta'ya geçmeyi seçiyorum. Ve delta frekansına beynimiz, alnıma yazıyorum. Hani alnımda yazılı diyoruz ya, delta yazıyoruz. Ve <clears throat> delta kelimesini <clears throat> büyütüyoruz. Kocaman yaptık. Işıklı bir delta düşünüyoruz. Sadece düşüncemizde ve kocaman bir delta yaptık. Ve bu etrafımızdaki bütün eşyalar dahi delta oldu. Ve alnımıza Nur-u Muhammedi'yi yazdık. Yazısını yazdık. Onu da büyüttük. Kocaman bir alan oldu. <clears throat> Ve bu alandayız şimdi. Ve tekrardan alnımıza dönüyoruz. Hak ismini yazıyoruz. H A K K. Çünkü Hak yarattı alemi uğruna Muhammed'in ve Hak maddesinden olduğunu bu maddeye hatırlatıyoruz. Ve aşkından, muhabbetinden oluşan bu madde, hak maddesi, şu anda bizim bütün bedenimiz saçımızın telinden tırnağımızın ucuna kadar hak maddesi oluştu, oldu. Zaten aktive oldu, zaten vardı. Işık D N A'larla birlikte, Nur-u Muhammedi ile birlikte hak bedeni şu anda Habibullah, yani aşkından oluşturan nokta şu anda bizim bütün zerrelerimizi, moleküllerimizi, hücrelerimizi, organlarımızı, enerji alanlarımızı ve bütün alemimizi, bütün zamanlarda ve bütün bedenlerde her bir zerremizi, her bir oluşumuzu sonsuz Habiblik, sonsuz hak maddesi ve Nur-u Muhammedi altın ışıklarla, gümüş ışıklarla, rengarenk ve ışık D N A'larla <clears throat> her alanı tüm zaman ve mekanlarda şu anda kapsadı.
Ve bütün bu muazzam güzel ışık alanı ve ışık suyu, inci suları bizim her tarafımızdan ve bu bedenimizden dahi akmaya, dolaşmaya, oluşturmaya başladı. Bütün hücrelerimizi, hücrelerimizin içindeki D N A'ları, R N A'ları, Habibullah denilen Nur-u Muhammedi, ışık D N A ve Hak ismiyle şenlendirdi. Şimdi bu akış tüm güzelliğiyle her zerremizi şu anda buldu ve gerçek hareket, gerçek oluş bu mana ile birlikte her yöne doğru bütün alemlerde bizim bilincimizle, ışık varlığımızla akmaya başladı. Bu Nur-u Muhammedi Hak, Habibullah ve ışık D N A'lar bizim bedenimizde ve enerji alanımızda, auramızla birlikte memleketimiz kadar büyüdü. Dünya kadar, galaksiler kadar büyüdü. Kocaman bir muazzam güzellik alanı şu anda bizimle beraber. Şimdi bulunduğumuz odaya bilincimizi, dikkatimizi geri getirdik ve alnımıza Fatiha yazıyoruz. Fatiha ismini rengarenk ışıklarla yazdık. Fatiha bütün kuantum alanda bulunan ve şu anda bizimle olan ve bütün bedenimizi kaplayan, kapsayan hücrelerimizdeki her bir noktayı yeni bir açılışa, yeni bir fetihe, yeni bir güzelliğe açan Fatiha. Fatiha'yı alnımızda ve bulunduğumuz odada kocaman olarak görüyoruz şimdi. Fatiha, bütün yeni başlangıçların, yeni oluşların, her şeyin frekansını içinde barındırıyor.
Alnımızda kocaman <clears throat> olan bu Fatiha'ya bir rakam ekliyoruz. Bu fetihlerin, bütün güzelliklerin, yeni başlangıçların kolaylıkla olması için bütün alanlarımızda Fatiha ışığını gör-, görüyoruz. Hücrelerimizde tek tek bütün hücrelerimiz Fatiha nuruyla ışıklanıyor. R N A'mız, D N A'mız Fatiha oldu. Bedenimiz Fatiha oldu bu beden. Ve alnımıza Fatiha ile birlikte beş, yedi, yedi yazıyoruz. Her türlü açılımın kolaylıkla olmasını Rabbimizden şu anda istedik ve kodladık. beş harfi kocaman pırıl pırıl, yedi kocaman pırıl pırıl ve yedi kocaman pırıl pırıl Fatiha'nın içinde. Her şeyin Fatiha ile birlikte tabii ki Nur-u Muhammedi'nin içinde bize kolaylıkla olmasını diliyoruz, istiyoruz. Bu bedene, bu oluşuma bunu istiyoruz şimdi. Ve kodladık. Fatiha'nın kolaylıkla açılımlarını seyrediyoruz şimdi. Kuantum alandaki bu beş yedi yedi kolaylık muazzam bir Fatiha güzelliğiyle birlikte tüm kuantum alan Rahman isminden zaten. Şu anda bunu hatırladık ve açığa çıkışını ışık D N A'larla birlikte kolaylıkla alıp kabul ettik. Şu anda Fatiha ve beş yedi yedi bu bedende kolaylıkla çalışıyor.
Bütün olmazları olduran, imkansızları imkanlı kılan Rabbimize teşekkür ediyoruz ve rahat hissettiğimizde gözümüzü açıyoruz. İyi miyiz?